Herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlere Amazon'dan yapmış olduğum şöyle iki tane alışverişi göstereceğim. Aslında tek alışveriş ama iki tane ayrı koli de geldiler. Bu arada videoya geçmeden önce en son yaptığım çekiliş Afyon Kitap Fuarı videosunun sonundaki o gizli çekilişi bu videonun sonunda açıklıyorum. Kazananı şimdiden tebrik ederim. E, lütfen bana Instagram'dan veya mail üzerinden ulaş. İsim, soy isim, telefon ve adresini atman gerekiyor. Onun haricinde hiçbir şeye gerek yok ve ben hemen kargolayacağım. Yeniden tebrik ederim. Bu arada videoların sonlarında bazen gizli çekilişler yapıyorum. Onları kaçırmamanızı da tavsiye ederim. Video bitti sanıp hemen kaçmayın, çıkmayın videodan. Çünkü bazen son anda videoların sonlarına çekilişler koyuyorum. Hoşuma gidiyor böyle, hem sonuna kadar izleyeni izlemeyeni de bu şekilde anlamış oluyorum. Eğlenceli oluyor. Öncelikli olarak Amazon bence siteler arasında en hızlı site. Kitap olsun, herhangi bir eşya olsun, malzeme olsun, her şey açısından çok hızlı yolluyorlar. Ve şu ara otuz T L'ye kadar kargo ücreti yok galiba. Normalde elli T L ve üzerine kargo ücreti yok. Ama ben sepetimi onayladıktan sonra bir iki tane de almak istediğim kitap vardı. Onlar sepette dursun diyerek eklemiştim. Ve onlara kargo ücreti yazmıyordu. Yani direkt olarak satın alabiliyordum. Şu ara sanırım bir kampanyaya falan sokmuş. Şimdi tam olarak hatırlamıyorum aslında. Ya salı ya çarşamba günü verdim kargoya. Tahmini teslimat cumartesi yazıyordu ama perşembe günü hemen elime ulaştı. Çok hızlı bir şekilde geldi. Akşam üzeri geldi hatta perşembe günü. Bu yüzden Amazon'un kargolama hızını çok beğeniyorum. Önceden bankamatik kartlarında bir sıkıntı çıkıyordu. Alışveriş yapamıyordum. O yüzden bir süre Amazon'dan alışveriş yapmayı kesmiştim. Çünkü ben alışveriş yapmaya çalıştığımda bankamatik kartını tanımlı olarak almıyordu. Hatta ben müşteri hizmetlerini aramıştım. Bayağı uğraşmıştım. Olmuyordu. Hatta şimdi de olmayacağını düşünmüştüm. Bayağı hani üzüldüm. Çok güzel indirimler, kampanyalar denk getirdim. Üzülmüştüm ama sonra bir baktım alışveriş <laughs> onaylandı. Yani şaşırtıcı bir şekilde tekrar bankamatik kartlarını kabul etmeye başlamışlar. Benim gibi sorun yaşayan ve Amazon'dan alışveriş yapmayan varsa e, tekrar düzeldiğini söyleyebilirim. Daha fazla uzatmıyorum. Kitaplara geçiyorum. Şu ara kitaplarda inanılmaz indirimler var ama hemen bitiyor indirimleri. Yine de üzülmeyin çünkü Amazon bir şey bir fiyata düşürdüyse aradan bir ay geçtikten sonra da o fiyatı tekrar indirebiliyor. Amazon'un bir diğer sevdiğim yanı bazı sitelerde bazı kitaplar kampanyaya giriyor. on dört doksan, dokuz doksan şeklinde. Amazon nasıl yapıyorsa o sitelerden dahi ucuza koyabili-, koyabiliyor kitapları. Mesela on dört doksan kampanyasına giren kitap Amazon'da on dört seksen, on dört yetmiş dokuz falan oluyor. Tamam on kuruş bir kuruş ama her şekilde Amazon'da daha da indirimde bulabiliyorsunuz onları. Şimdi öncelikli olarak küçük koliden başlayayım. Ondan sonra büyüğü açalım. Bu arada yine uzattım girişi biliyorum ama bu videonun sonunda da bir çekiliş olacak. O da e, yine dayanamayıp e, bütün Varımı yoğumu yatırdım bir şeye olacak. Bu kanalı uzun zamandır takip edenler bilir. Bıkmadan, yılmadan alıp duruyorum ve yine aldım maalesef. Onu da göreceksiniz ama bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çekilişe dahil olun. Almış olduğum bir seri var aslında. İlk önce onlardan bahsedeceğim. İthaki'nin çıkartmış olduğu Unutulmuş Fantastik Klasikler serisi var. O seriyi bir türlü toparlayamıyordum. Zamanında çok indirimlere girmişti ve toparlayamayıp üzülmüştüm. Ve Amazon'da ortalama dört tane kitabı indirimde bir ara kitap hariç seriyi başlattım diyebiliriz. Ee, ilk olarak Dünyanın Ötesindeki Orman'ı aldım. Bu kitap dokuz doksan şeklinde bir indirimdeydi. Fantastes'i aldım. Bu da aynı şekilde on dört doksan indirimindeydi sanırım ya da dokuz, on iki doksan indiriminde, ikisinden birisindeydi. Ee, Jurgen'i aldım. Bu kitabın on dört doksan olduğunu <laughs> biliyorum. Bu on dört doksan indirimindeydi. Ve ara bir kitabı alamadım. Kayboros Yılanı mı deniyor? Öyle bir kitap var. Onu al-, alamadım ama onun haricinde serinin beşinci kitabını aldım. Bakayım, aynen beşinci kitabı Elf Diyarı Kralı'nın Kızı. on iki T L'ydi bu kitabın fiyatı da. Bence gayet uygun. Diğer sitelere göre çok daha uygun bir durumda. Ara kitap hariç şu anda seriye başladım diyebiliriz. Bu seriyi bir maratonla okumayı düşünüyorum. Aslında eğer maratonla başlarsam şu ara kitabı almak zorundayım. Tam şurada bir tane ara kitap olması lazım. Ama yine de maratonla ilerletmeyi düşünüyorum. Seri genel olarak ayrı ayrı yazarlardan yazılmıştı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam aynen. Ayrı ayrı yazarlardan yazılmış. Çok merak ediyorum. Okuyan herkes çok beğendi. Bir tane de kötü yorumunu duymadım. O yüzden bu seriye bir an önce başlayacağım. Almış olduğum bir sonraki kitap İthaki Bilim Kurgu Klasiklerinin elli bilmem kaçıncı kitabı Color Coin. Bu kitabın da indirimde olduğunu gördüğüm için aldım. dokuz doksan gibi bir indirimi var. O yüzden kaçırmak istemedim. İthaki bilim kurgu klasiklerini toparlıyorum. Çünkü bilim kurgu benim en sevdiğim tür ve bu serinin bende olmaması üzücü olur. Toparlamamış olmam üzücü olur. O yüzden bu seride indirimde yakaladığımda kitapları toparlıyorum. Bu kitabın konusu da çok güzeldi. Bir ilaç üretiliyor ve insanların yalan söylemesini engelliyor bu ilaç. Ve e, bu her ne kadar güzel bir şey gibi olsa da, herkes dürüst olacak, yalan söylemeyecek konusu güzel gibi dursa da aslında büyük bir kaostur düşününce. Bu kitapta onu anlatıyor ve çok merak ettiğim bir kitap yine. Bilim kurgu <laughs> klasiklerinde bazıları benim hemen bitirmem lazım, hemen okumam lazım dediğim konulara sahip olabiliyor. Bu da onlardan birisiydi. Şimdi geçelim büyük kolinin içindekilere. İlk olarak yine çok büyük indirimde gördüm. Momo'yu aldım. Momo'yu okuyup da beğenmeyen var mı? Çünkü her okuyan mı beğenir ya, her okuyan mı sevdi? İçinizi sımsıcak edecek. Aslında çocuk gibi öyküsü gibi dursa da büyüklere hitap eden bir öykü deniliyor. Ve ben Momo'yu çok merak ediyordum. Eski kapak, yani Kabalcı basımıydı sanırım. Kabalcı basımı uygun fiyatlıydı ama e, Pegasus bastıktan sonra çok pahalıya satılıyordu. O yüzden e, hazır indirimde kalmışken, çünkü yine on iki T L, on iki buçuk T L gibi bir fiyatı vardı. Hazır indirimde kalmışken kaçırmak istemedim bu kitabı. Büyük ihtimalle maratonla okuyacağım. Çünkü övüldüğü kadar var mı çok merak ediyorum ve eminim bu şekilde düşünen Alıp almamakta kararsız olanlar da vardır benim gibi. Bunu bir maratonda okuyacağız. Elinde olup okumayı düşünenler de o maratona katılabilir. Eğer öyle bir planınız varsa aşağı yorum yazın. Ben maratona başlamadan önce gününü, tarihlerini sizlere atarım. Bir video ile ya da anlatırım, söylerim, bilgilendiririm. Ondan sonra hep beraber başlarız. Almış olduğum bir sonraki kitap Gurur ve Önyargı. dokuz T L gibi bir fiyatı vardı bu kitabın. Genelde on T L'leri kampanyalarda iniyor ama Amazon'da hazır inmişken ve alışveriş yapıyorken neden almayayım dedim. Daha önce hiç Austen okumadım. Austen'in de zaten e, okumak için kız kardeşlerin öyküsü olan bir kitap vardı. Şu an adını hatırlamıyorum. Genelde her Austen okuyan o kitabı daha çok beğeniyor. Gurur ve <laughs> Önyargı'yı tavsiye etmiyorlar ama ben ilk önce Austen'e bununla başlamak istedim. Hiç okumadım dediğim gibi, çok merak ettiğim bir yazar. Dilini de çok merak ediyorum. O yüzden e, kaçırmak istemedim. Daha fazla da bekletmek istemedim. Alıp okumayı düşün. Alıp okumayı düşünüyorum mu? Eğer Austen'in dili bana güzel gelirse, ki ağır geleceğini sanmıyorum. Çünkü genelde herkes erken yaşta okumaya başlıyor Austen'i. Gelirse diğer kitaplarını da toparlarım. Özellikle o öyküyü, yani o dediğim konusu olan kitabı çok merak ediyorum. Kız kardeşlerin birbirlerine olan ihanetini falan anlatıyormuş galiba. Şu an ismini hiç hatırlayamadım. Almış olduğum bir sonraki kitap Emily Bronte'den Uğultulu Tepeler. Uğultulu Tepeler'i ben lise zamanında okudum ve benim en sevdiğim kitaplardan. Normalde lise zamanında okuduğum birçok kitabı sevsem veya sevmesem de unutuyorum. Ama Uğultulu Tepeler benim için asla unutulmayan bir kitap. Her zaman aklımda kalan bir kitap. Heathcliff ve Catherine'in aşkını anlatıyor aslında. Aşk da denemez. Aşk mı yoksa birbirlerine olan öfke mi, öfkeden doğan aşk mı olduğu bilinmeyen bir öyküden bahsediyorum aslında. Bütün kitap boyunca onları bu psikopatça birbirlerine olan parazit ilişkilerini okuyoruz. Yani öfke mi duyuyorlar, aşıklar mı asla anlayamıyoruz. Ve Catherine'in yaşadığı o saray, rüzgar alan bir saray ve kitap boyunca Catherine o uğultudan, o gelen rüzgardan o kadar çok bahsediyor ki ha, sanki kulaklarınızda o uğultuyu duyabiliyorsunuz, kulaklarınızda çınlıyormuş gibi hissediyorsunuz. Benim kitaba dair unutmadığım tek şey, yani en çok hatırladığım şey, birçoğunu hatırlıyorum ama olay örgüsünü tabii ki de kısmen unuttum. En çok hatırladığım şey o şatonun sürekli uğuldayan, rüzgar yüzünden uğuldayan içerisi, sesi, hep onu hatırlıyorum. Eğer klasik okumak istiyorsanız bence Uğultulu Tepeler'i kesinlikle okumalısınız. Sevebileceğinizi düşünüyorum. Sizi de etkileyeceğini düşünüyorum. Çünkü lise zamanında ben de çok klasik okumazdım ve bunu okuduğumda çok beğenmiştim. Kütüphaneden <laughs> bulmuştum hatta. Hazır indirimde yakalamışken bunu da almak istedim. Bunun da fiyatı dokuz doksan on T L gibi bir fiyattaydı. Almış olduğum bir sonraki kitap Karanlık Kitaplık serisinden Ray Bradbury'e ait Cadılar Bayramı Ağacı. Ray Bradbury benim en sevdiğim yazarlardan birisi. Özellikle Fahrenheit dört yüz elli bir ile tanınır ve bence onunla tanınmasının da büyük bir nedeni var. Okuyanlar eminim ne demek istediğimi anlamışlardır.
Bence teknolojiye yön veren yazarlardan birisi. Çünkü Fahrenheit dört yüz elli birde şu anda kullandığımız teknolojinin birçok atfı bulunuyor. Birçok o şekilde cihaz bulunuyor. Yazarlar mı teknolojiden etkileniyor, teknoloji mi yazarlardan etkileniyor kısmına o soruya tekrar döndüren yazarlardan birisi bence Ray Bradbury. Eğer okumayı düşünüyorsanız öncelikli olarak Fahrenheit dört yüz elli bir ile başlayabilirsiniz. Cadılar Bayramı Ağacı'nı okumadım. Korku kitapları konusunda şey okumuştum. Uğursuz Bir Şey Geliyor okumuştum ve biraz dili bana ağır gelmişti orada ama burada nasıl olacak merak ediyorum. Bu kitapla bir şans daha vermek istedim korku kitaplarına. O yüzden merak ediyorum. Bu arada bunun da fiyatı dokuz doksan gibi bir şeydi. dokuz doksandan da aşağı olabilir ama çok aşağı değiller. Genelde bunlar dokuz doksan kampanyasında şu an bazı sitelerde. Amazon'da da dokuz seksen dokuz, dokuz seksen gibi fiyatları satılıyor. Bir on kuruş, beş kuruş aşağısı oluyor genel olarak. Almış olduğum bir sonraki kitap Benjamin Button'ın Tuhaf Hikayesi. Ben bu kitabın filmini izledim. Bu kitabın bir filmi var ve izlemeyenler varsa şu an e, bu videoyu kapattıktan sonra daha doğrusu hemen e, filmini açın. Çünkü bir başyapıt ve izleyebileceğiniz en iyi filmlerden birisi. Birisi diyorum çünkü çok fazla film var ama bence kesinlikle herkesin hayatının bir döneminde izlemiş olması gereken filmlerden birisi. Şu kadar incecik bir kitaptan o kadar uzun, o kadar insanı sürekli sürükleyen bir filmi nasıl çıkarttılar çok merak ediyorum. Kitabını okumamıştım, çok merak ediyordum. Bir an önce okumam gerek diye düşündüm. Bunun da fiyatı üç buçuktu. Almış olduğum bir sonraki kitap Bilinçaltının Gücü. Bu kitabı bir tane YouTuber'da görmüştüm sanırım. E, ve kitabın insanların bilinçaltına, kendi beyinlerine girerek kendi vücutlarını kontrol etmelerinden bahsettiğini biliyorum. Bu şöyle bir şey ki bunu okuyan insanın bacağı kırıkmış o dönemde ve e, doktorlar fizik tedavi alsa dahi eskisi kadar iyi yürüyemeyeceğini, belki yüzemeyeceğini söylemişler. Ve o dönemde hastanede yattığı iki üç aylık dönemde bu kitap varmış başucuna ve başlamış okumaya. Ardından da o kadar hızlı bir şekilde iyileşmiş ki bütün doktorlar da buna çok şaşırmış. Ve şu anda diyor ki yani yüzmeye geçin, ben olimpiyatlara bile katılabilirim. O kadar iyi durumdayım. Kitabın kendi beyninize hükmetmenizi sağladığını biliyorum ve bu benim için e, çok ilginç bir konu. Ben insan psikolojisini zaten araştırmayı ve bu konular üzerine okumayı çok severim. Ve kendi beynine hükmetmek, kendi beynini e, kandırmak benim için her zaman biraz zor ve ilginç bir konu oluyor. Bu yüzden ben de kendi <laughs> beynimi kandırmak istediğimden e, bu kitabı aldım. Bu kitabın zaten okuyanı, seveni ve insanların hayatlarına başka bir bakış açısı açtığını söyleyenin çok fazla. Eğer psikoloji alanında okumayı seviyorsanız veya bu tarz şeylere ilginiz varsa bir konusuna bakabilirsiniz. Bir sonraki ve son aldığım kitap ve sonra da çekiliş için aldığım şeyi göstereceğim. Daha doğrusu çekiliş için değil de çekiliş yapacağım şeyi göstereceğim. Ee, Çatal Dili Konuşan Son İnsan. Bu kitapla ilgili çok fazla teori dönüyor. E, kitap ilk çıktığında Harry Potter hayranlarının gözdesi, yani ilk önce gördüğü şeylerden birisiydi. Ama okuyanlar Harry Potter E, hayranları mı desem ya da okuyan birçok insan kitabı beğenmedi. Ben de çok merak edenlerden birisiyim ve Çatal Zehri Konuşan Son İnsan şeklinde bir başlık ve böyle bir kapak olunca ilgimi çekti. on dört seksen gibi bir fiyatı var. Ve e, daha fazla ben de beğenen tarafta mı olacağım, beğenmeyen tarafta mı olacağım merak ettiğim için kaçırmak istemedim. Hazır indirimdeyken aldım. Konusu hakkında da hiçbir fikrim yok. Sadece kapağından birazcık yola çıkarak ve e, başından yola çıkarak bazı teorilerim var. Onun haricinde hiçbir şey bilmiyorum. Gelelim aldığım son şeye, şey diyorum çünkü birazcık modum düştü. Az önce açtım baktım. O yüzden e, siz de anlayacaksınız. Yine <laughs> dayanamayıp bir Wonka defteri aldım. Ve tabii ki çıkmadı. Gönül isterdi ki çıksın. Bir altın, iki tane çıksın hatta altın bilet. Biri benim olsun, birinde sizlere çekilişle hediye edeyim. Şu defterin arasına sadece defterin değil de altın biletle birlikte hediye edeyim ama olmuyor. Yani bu benim kaçıncı, dördüncü olması lazım. Dördüncü defterim ve hala çıkmadı. Dörtte sıfırım. Kaçta bir olacağım çok merak ediyorum. Ama yıkılmayacağım, yılmayacağım, devam edeceğim. Yani altın bilet çıkana kadar devam. Çıkanlar yok mu? Var. Yani yorumlara bakıyorum. Genelde Amazon'daki yorumlar değil, başka sitelerdeki yorumlara bakmıştım. Çıkanlar var, çıkmayanlar da var. beş tane almış birisi, beş tanenin içerisinde bir tanesi çıkmış. Bilmiyorum, ben yanlış mı yapıyorum böyle tek tek alarak. Acaba toplu bir şekilde alsam bir tane içinde bilet olanı yollarlar mı? Bilmiyorum ama e, devam edeceğim. Yılmak, yıkılmak yok. Bunu sizlerden birisine hediye edeceğim. E, bunun kurallarına gelelim. Yani şöyle, bana abone olun. E, abone olan birisine gitmesini isterim. Beni takip eden birisine gitmesini isterim. Bir de aşağıya çekilişe katıldığınıza dair bir yorum yazın. Katıldım olabilir veya herhangi bir şey. Çekilişe katıldım veya katıldım kelimesi geçsin arasında ama. Çekilişe katıldığınıza dair bir yorum yazın. Bu videoyu beğenebilirsiniz. Sadece abone olun, çekilişe katıldığınızı yazın. İsterseniz videoyu da beğenin. Sonunda defterlerden birisini size hediye ediyorum. Bunu da uzun zamandır <laughs> istiyordum, defterlerden birisini hediye etmek. O yüzden çekilişe katılmayı unutmayın. Bakalım kime çıkacak. Bu arada en son yaptığım çekilişin sonucu da videonun sonunda olacak. Ona da kargosunu hazırlamaya başladım aslında. Ee, bir spoiler vereyim. Şu gösterdiğim kitaplardan birisini hediye edeceğim. Ama ne olduğunu söylemeyeceğim. Çünkü sürpriz olsun istiyorum. Ee, bunun da kimin kazanacağını çok merak ediyorum. Çekilişin süresi bir hafta olacak. Aşağıya açıklamalar kısmından ben tarihlerini yazacağım. O zaman siz bu ay neler aldınız, nerelerden alışveriş yaptınız, hangi kampanyalardan yararlandınız aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve beni takip etmeyi de unutmayın ki yeni gelen videolardan haberdar olasınız. Bu tarz videoların devamını kaçırmayasınız. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.